Radyatör olarak ise yüz yirmi, iki yüz kırk ve üç yüz altmış milim radyatör takmanız mümkün. Yani iki yüz seksen milim takamazsınız.
Tada! Buradayım.
Videoya nasıl girsek acaba lan? Corsair kaldırmış ve büyütmüş kasayı mı desek, ne desek? Anne tam kayıttaydım ya.
Ama oturuyor üstüne.
Kim neyin üstüne oturuyor? Allah'ım ya Rabbim ya. Bu videoya bir türlü doğru düzgün giremedik arkadaşlar. Bir odaya annem girer, bir yandan çocuk girer, ses yapar, bir yandan hacı cümleleri makaraya vurur. Ama şaka değil tabii ki de Corsair'in yeni beş bin D kasası gerçekten çok büyük olmuş. Yani bir önceki dört bin serisine oranla bariz gözle görülür boyut farkı da mevcut. Bugün mesela ayın on üçü, yarın on dördünün akşamına bu videoyu yetiştirmem lazım. Saat dokuz olmuş açıyor, dokuz. O kadar makara yaptı ki bir türlü videoya başlayamadık. Neyse, dört bin D kasasına oranla biraz daha büyük olduğunu söylemiştik. Zaten cetvelimle ölçeceğim. beş bin D serisinin yine dört bin serisinde olduğu gibi dört farklı modeli olacak. İşte siyah renkli modeli, beyaz renkli modeli bizim elimizdeki Airflow olarak geçiyor. Bir de bunun R G B fanlı versiyonları ve temperli ön panele sahip modelleri de bulunacak arkadaşlar. Hızlıca gelelim beş bin D kasamızın boyutuna. Cetvelle canlı olarak göstereceğim. Önceki modele oranla kasanın iç derinliği de artmış. Mesela bu model elli bir santim derinliğe sahip, uzun boyutlu ekran kartı desteği de oldukça fazla. Yüksekliğine bakıyoruz. Üst tarafında çünkü üç yüz altmış milim radyatör desteği sunulmuş bu sefer elli iki santim ayaklarda dahil olmak üzere. Ayrıca kasanın ön cephe genişliği de yükseltilmiş. Öncesinde yirmi iki santimdi. Bunda yirmi dört buçuk santim arttırılmış. Çünkü kablolama panelinde de oldukça fazla pay mevcut ve farklı bir kapak bulunuyor. Bunların hepsini şimdi sırasıyla gösteriyoruz. beş bin D kasamızın yan paneli yine temperli bir cama sahip, iki vidayla tutturulup sabitlenmiş durumda. Fakat bu seferkinde temperli camı karartılmış, sizlerin de görebildiği gibi. Açıkçası Corsair iki yüz yirmi T kasasından beri e, karartılmış temperli bir cam kullanmıyordu. Buna neden koymuş bilemiyorum. Keşke koymasaymış çünkü ben çok aşırı karartılmış camları sevmiyorum. Hemen iç kısma doğru baktığımızda anakart desteğinde Mini I T X, Micro A T X ve Extended A T X boyutlarda anakartları kullanabildiğimizi görebiliyoruz. Ben de zaten Asus'un bir tane anakartını taktım kasaya. Ama Extended A T X anakart desteğini sunmamışlar. Çünkü anakart tablasının hemen sağ tarafına boydan boya bir kablo kanalı yerleştirmişler. Bu kanalın alt tarafında silikon korumaya sahip kablo kanalları da ekstradan zaten sunulmuş. Kablonuzu koruyabileceğiniz bir yapıda elbette. Fakat ön panele doğru boydan boya uzatılmış. Çünkü burada fazladan radyatör ve fan monte edebileceğiniz bir alan bulunuyor. Bunu videonun ilerleyen kısmında göreceksiniz. Biz yine iç kısımdan devam edelim şimdilik. Hemen anakart tablasının üst kısmına yine üç adet kablo kanalı konumlandırılmış. Burayla üst panel arasındaki pay ise oldukça fazla, altı santimden fazla arkadaşlar. Bu sayede kasanın üst paneline radyatör ve bir sıra fan taksanız dahi anakartınıza değme gibi unsurlar söz konusu olmayacaktır. Ekran kartı genişleme slotlarına baktığımızda ise toplamda yedi adet P C I Express genişleme yuvaları konumlandırılmış. Bu sayede çoklu ekran kartı kurulumlarına da oldukça müsait. Ayrıca dikey ekran kartı desteği de bulunuyor. Fakat bu kısmında ekran kartını monte edip canlı olarak sunmak istiyorum sizlere. Ayrıca şunu da belirteyim.
Bu videoda Asus'un R O G Strix R T X üç bin seksen White Edition ekran kartını da görüyor olacaksınız. Hemen ekran kartını anakartıma düz bir şekilde monte ettiğim zaman nasıl durduğunu görebiliyorsunuz. Cama kesinlikle yaklaşmıyor. Kart zaten üst kısımdan da oldukça geniş. Uzunluğuysa zaten R T X üç bin seksen Strix serisini biliyorsunuz. otuz iki buçuk santim uzunluğunda arkadaşlar. Ve buna rağmen kasanın ön paneliyle ekran kartım arasında kalan pay ise on üç santim. Yani uzun boyutlu ekran kartlarını bu seferki beş bin D kasasına taksanız dahi ön panele kesinlikle yaklaşmıyor. Hatta ön panelde kalın radyatör ve pull push dediğimiz fan yapılandırmalarında kullanıcılara oldukça kolaylıkla sağlıyor. Ekran kartını dikey taktığım zaman ön panelle arasında olan pay bir santim daha artıyor arkadaşlar. Çünkü e, ekran kartının genişleme yuvası kasanın biraz daha dışına doğru e, çıkıntılı. Fakat burada dikkat edeceğimiz nokta slot genişliği arkadaşlar. Kullandığım ekran kartı zaten iki nokta dokuz slot genişliğe sahip. Kasanın iskeletiyle yani temperli camıyla arasında kalan boşluk yarım santim. üç slota sahip ekran kartlarını bu kasada kullandığınız zaman ön fanlar temperli cama değme yapmıyor. Fakat temperli cama oldukça fazla yaklaşıyor. Bunu da belirteyim. Kasanın arka paneline geçmeden önce güç kaynağı gizleme kapağını göstereyim. Alt paneli boydan boya çevrelemiş durumda bu kapak. Fakat ön tarafa doğru üç yüz altmış milim gibi radyatörler kullanırsanız diye bir oyuk da eklenmiş. Buradaki panel ana P S U cover kapağımızdan tamamıyla bağımsız iki vidayla sabitlenmiş plastik bir kapak. Elimde görebildiğiniz kapaktaki radyatör boşluğu, oyukluğu yaklaşık yedi santim civarında. Yani e, kapalı sistem all-in-one sıvı soğutmaları fanlı bir şekilde e, takabileceğiniz kadar pay bulunduruyor. Ama diyelim ki custom sıvı soğutma yapacaksınız. Bu noktada altı santimlik kalın bir radyatör ve pull push dediğimiz çift sıra fan konumlandırmaları yaptığınız zaman yaklaşık on dört santimlik bir alana ihtiyacınız oluyor. Ama bu alanı açtığınız zaman güç kaynağı gizleme kapağının ön paneli açık kalıyor ve bu da çirkin bir görüntü oluşturabiliyor. Corsair bunu gizlemek amaçlı yedek bir kapak daha eklemiş ve o bölmeyi çok güzel bir şekilde örtebilecek hale de getirmiş. Şahsen bu noktada takdirimi kazandı. Hatta beş bin D kasında bana göre en yaratıcı noktası bunu düşünmesiydi arkadaşlar. Şimdi gel gelelim arka panel kısmına. Kabloma panel kapağı boydan boya metal arkadaşlar, fakat kasanın ön tarafına doğru bir hava kanalı ve mesh ızgara görebiliyorsunuz. Bu kapağı yerinden söktüğüm zaman bu mesh filtrenin de sökülebilir olduğunu gözlemledim ben de. Bu kapakta bu ızgaranın neden bulunduğunu ilerleyen zamanda göreceksiniz arkadaşlar. Ayrıca arka kabloma panel kapağında boydan boya harici bir kapak daha bulundurulmuş. Bu kapağı dilerseniz yerinden çıkartabiliyorsunuz. E, kablo kalabalığını örtmek amaçlı eklenmiş. Şahsen onun benzeri bir kapak bin D kasasında da yer alıyordu zaten. Şimdi biz güç kaynağı desteğine bakalım. Güç kaynağı yuvası hard disk braketlerine doğru tamı tamına yirmi santimlik bir alana sahip. Bu desteği arttırabiliyorsunuz. Hemen sol tarafta bulunan H D D yuvalarını kaydırdığınızda yirmi dört yirmi beş santimlik bir güç kaynağı bölmesi açılıyor sizlere. Ayrıca güç kaynağı yuvasının alt kısmında bir toz filtresi de bulundurulmuş.
Burada da şu noktaya değineceğiz. Bu her kullanıcı için de gerekli değil. Onu da belirteyim arkadaşlar. Benim gibi custom sıvı soğutma yapanlar bu noktayı umursayabiliyor. Eğer ön paneldeki radyatör kalınlık payını arttırıp bu braketi söküp değiştirirseniz güç kaynağında da bin iki yüz ve bin beş yüz wattlık modeller tercih ettiğiniz zaman hard disk yuvalarını sökmeniz lazım. Yoksa kablolama paneli için sizlere çokça yerde kalmayacaktır. Geldik sürücü desteğine. İlk olarak güç kaynağı gizleme kapağının alttaki H D D slotlarını göstereyim. Toplamda iki adet sürgülü brakete sahip hard disk yuvaları yer almış durumda. Buraya dilerseniz üç buçuk, dilerseniz de iki buçuk inç boyuta sahip hard disklerinizi takabiliyorsunuz. Tamamıyla vidasız arkadaşlar. Direkt bu sürgülü braketleri yanlarından esneterek hard disklerinizi monte etmeniz mümkün. Diğer depolama desteği ise anakart tablasının tam arkasına doğru konumlandırılmış. Toplamda yan yana üç adet braket görüyorsunuz. Bu braketleri üst kısmından vidalı bir şekilde yerinden söküyorsunuz ve iki buçuk inç boyuta sahip hard disklerinizi veya S S D'nizi takabiliyorsunuz sadece. Açıkçası üç tane olması büyük bir avantaj. Ayrıca anakart tablasının üst tarafına doğru baktığınızda ise büyükçe metal bir braket daha olduğunu görebiliyorsunuz. Bunun ne işe yaradığını soracaksınız. Bu braket iki farklı amaca hizmet ediyor. Bunlardan biri anakartlarımızın işlemci slotunun arka tarafını korumak. Bir diğer amacı ise braketi ters çevirip baktığınızda hard disk ve S S D desteğini de barındırdığı. Yani toplama baktığımız zaman Corsair'in beş bin D kasasının içine üç adet üç buçuk inç, üç adet de iki buçuk inç boyutlarda hard disk ve S S D'lerinizi takabiliyorsunuz. Hepimizin en önem verdiği noktaya geldik şimdi. Kasadaki fan ve radyatör desteğine. İlk olarak ön paneli gösteriyorum. Panelin önünde prizmatik desenlerde kesilmiş metal bir plaka bulunuyor. Bunu elinize çektiğinizde rahatlıkla çıkartabiliyorsunuz. Tamamıyla ön panelin boydan boya hava alabileceği bir kapak bu. Hemen bu kapağın alt tarafında ise mesh bir filtre de harici olarak eklenmiş. Bunları da söktükten sonra ön paneldeki fan ve radyatör desteğini görebiliyorsunuz. Bir adet zaten e, siyah yüz yirmi milim boyuta sahip fan çıkıyor. Çok da önemli değil açıkçası. Bu bölgeye toplamda üç adet yüz kırk veya üç adet yüz yirmi milim boyutlarda fanları takabilirsiniz. Radyatör desteğinde ise yüz yirmi, iki yüz kırk, iki yüz seksen ve üç yüz altmış milim boyutlarda radyatörleri rahatlıkla takabiliyorsunuz. Kalınlığı da fark etmiyor zaten. Ön panelin söküldüğünü ve kalın radyatörleri de rahatlıkla destekleyebildiğini videonun öncesinde belirtmiştik. Ama ön panelin üç yüz altmış milim desteklemesi çok da elzem bir durum değil. Zaten Corsair'in çoğu kasası ön panelde üç yüz altmış milim radyatör desteğini barındırıyor. Bizim önem verdiğimiz nokta üst panel. Yine üst panelde de aynı desenlere sahip boydan boya metal bir kapak var. Bu kapağı çıkartıyorsunuz. Alt tarafında magnetik yapıda mesh bir filtre de eklenmiş. Fan ve radyatör olaraksa yine ön panelde olduğu gibi üç adet yüz yirmi veya üç adet yüz kırk milim fan takmakla beraber üç yüz altmış milim boyuta kadar radyatörleri de takabiliyorsunuz. Ama üst paneli üç yüz altmış milim radyatör takmayı isteyen kullanıcılar şunu soracak: abi işte anakartıma değme yapar mı fanla beraber taktığım zaman? Yapmıyor arkadaşlar. beş bin D kasında üst panel daha da genişletilmiş. Bir yandan bizim çocuk bağırıyor, kusura bakmayın, ınının yapıyor, bildiğin arabayla mı oynuyor, ne yapıyor abi?
Ha? Yine eline oyuncak araba, kamyon falan mı aldı bizim çocuk? Biz kaldığımız yerden devam edelim. Ee, All-in-one kapalı sıvı soğutma sistemlerindeki radyatörler yirmi yedi. Biz onu üç santim diyelim. Fan da iki buçuk santim dediğimiz zaman beş buçuk santim eder. Yani anakartınızın soğutucularına bile değme yapmaz. Arada boşluk bile rahatlıkla kalır. Buraya kadar anladık. Güzel. Kasayı büyütmüş, radyatör desteğini arttırmış. Ön panele ve üst panele aynı anda üç yüz altmış milim iki tane radyatör takabileceğimizi anladık. Peki abi şu kablo kanalının orada gizli olarak ne vardı? Bize onu göster. Şimdi o kısmına bakıyoruz. Anakart tablasından ön panele doğru uzanan kablo kanalını kasanın arka kısmından iki vida yardımıyla sökebiliyorsunuz. Ve bu paneli yerinden söktüğümüz zaman arka tabloda fan ve radyatör yuvası olduğunu görüyoruz. Bu yapı biraz Lian Li'nin kasalarından tanıdık geliyor bizlere. Çoğumuza da geliyordur elbette. Ve o kısmı... Hayır oğlum, gel buraya, yanımda dur. Tamam bab- baba yanımda dur. Yanımda dur. Gel buraya masaya otur ama yaramazlık yapma. Yaramazlık yapma yeter. Son cümlemi söyleyeceğim. Tamam, al bununla oyna. Neyse, e, o kısmı arkadaşlar sadece üç adet yüz yirmi milim fan takıyorsunuz. Güldürme açı beni. Tamam. üç adet yüz yirmi milim fan takıyorsunuz. Radyatör olaraksa yüz yirmi, iki yüz kırk ve üç yüz altmış milim radyatör takmanız mümkün. Yani iki yüz seksen milim takamazsınız.
Tada! Buradayım. Buradayım.
Baba.
Görüyorsun.
Bazı arkadaşlar diyordu ya abi işte çocuğa niye uzaktan bağırıyorsun falan filan.
İşte buradayım. İşte yeşimdeyim.
Alın. Ulan popanı yerim, popayı yerim, popayı baba. Oy baba.
Şimdi.
Hadi baba in git neneye. Beyler ben çocuğu bir nenesine yani anneme bırakayım.
He tamam arkadaşlar bye bye.
Geri geliyorum. Arka ne? Yine söyle.
Arkadaşlar bye bye.
Evet arkadaşlar.
Bak arkadaşlar.
Arkadaşlar da öğrenmiş. Neydi? yüz kırkta mı kaldık?
yüz kırk takılmıyor diyordum.
yüz kırk takılmıyor dedim. Aynen ya, kafa gitti. Görüyorsunuz ev bildiğiniz cümbüş yeri arkadaşlar. Dediğim gibi sadece üç yüz altmış bin boyutlu radyatör takabiliyorsunuz. Fakat burada şu soruyu soracaksınız. Abi ön panele işte e, radyatör taktım. E, o tarafa da aynı anda radyatör takabilir miyim? Takamazsınız arkadaşlar. Orada payınız kalmıyor. Fakat ön tarafa radyatör takarsanız o kısma fan takmanız mümkün. Onu da zaten arka plandaki videoda görebilirsiniz. Ön tarafta zaten bir tane fan vardı. O bölgeye de bir adet fan oturttuğum zaman iki tarafında arasında yaklaşık iki buçuk üç santimlik bir pay mevcut. Yani all-in-one sıvı soğutucularınızı anakart tablosunun sağ tarafındaki yuvaya taktığınız zaman ön tarafa üç adet fanı da rahatlıkla takmanız mümkün kılınmış sizlere. Ama dediğimiz gibi kasaya aynı anda üç adet radyatör takmanız mümkün değil. Hızlıca üst paneli de gösteriyorum ve genel değerlendirmeye geçiyorum. Corsair'in bu kasasının üst panelinde kare formda bir adet power butonu, iki adet U S B üç sıfır girişi, bir adet tip C konnektörü, bir adet ortak kullanıma sahip kulaklık ve jack bağlantısı ve bir tane de reset butonu eklenmiş. Bunun dışında daha fazla U S B girişi göremiyoruz. Her videosunda eksi verdiğim nokta keşke tip A girişinden bir iki tane daha olsaymış. Hadi tip C'den iki tane koysa bir işe yaramaz. Çünkü her anakartta E, tip C girişi, iki tane çıkış olarak göremeyebiliyoruz. Fakat U S B üç sıfır bağlantıları artık güncel ve üst seviye anakartlarda iki tane bulunabiliyor. E, bu noktada Corsair üst paneldeki U S B çıkışlarını arttırırsa biraz daha artı puanımı kazanacak benim. Genel değerlendirmeye de gelecek olursak kasa boyut itibariyle bu sefer benim beğenimi gerçekten kazandı. Çünkü ben büyük boyutlu kasaları seven biriyim. Kasa içinde çalışma noktası da rahatlık oluyor. Özellikle ben custom sıvı soğutma sistemler topladığım zaman büyük boyutlu kasalar çok büyük rahatlık ve avantaj. Hele ki airflow noktasında denecek bir gram laf yok. Kasa ön panelde veya üst panelde hem havayı rahatlıkla çekebiliyor, üst panelden de rahat bir şekilde havayı dışarı atabiliyor zaten. Ama eksi puan vereceğim bir noktası var. O da e, hemen yan tarafta bulunan temperli camının karartılmış olması. Şu camı şeffaf yapmadın arkadaş yani. Ben karartılmış camları çok sevmiyorum. Bunun dışında eksi bir unsur göremiyorum. Kablolama panel tarafındaki pay oldukça geniş. Yani kablolama paneline hard diski, bildiğiniz üç buçuk inç boyuta sahip hard diski rahatlıkla takabiliyorsunuz. Ee, neydi? Yaklaşık bir dakika tekrardan ölçeceğim şurayı. dört buçuk santimlik bir kablolama paneli bulunuyor. Standart kasalara baktığımız zaman yaklaşık iki santim, bazen de bir buçuk santim ama Corsair bu kasada kablolama panel payını da genişletmiş. Heh, belki şu olabilir. Ee, bir ikinci eksi puanımı şu noktada verebilirim. Ön panelleri saymıyorum, artık ona alıştık. Dikey ekran kart desteğinde biraz daha e, yarım santim genişletilebilirmiş. Çünkü özellikle üç bin serisi ekran kartları üç slot kaplıyor. Yani iki nokta dokuz ama siz ona üç slot deyin. E, tamam, cama değme yapmıyor fanlar. Çünkü yarım santim işte altı milimlik bir pay var. Keşke biraz daha o pay bir santim olsaymış. E, dikey ekran kart kullanıcıları için rahatlık ve artı bir puan da kazanırmış diyorum. Dediğim gibi başka söze de gerek duymuyorum. Yeni beş bin D kasası gerçekten büyük boyutlu kasa sevenler için, büyük boyutlu ve dolu dolu donanım kullanan kişiler için oldukça güzel ve tercih edilen, tercih edilebilir olarak düzeltiyorum. Tercih edilebilir bir model olacaktır. Fiyatını da açıkçası bilmiyoruz şu an çünkü Türkiye fiyatı belli değil. Yurt dışı fiyatını da tam bilmiyorum. Fakat tabii ki de bir önceki dört bin serisi kasasından biraz daha pahalı olacaktır diyorum. Ve videomu da burada son veriyorum. Umarım incelememizi de beğenmişsinizdir. Bir sonraki incelemede görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşçakalın.